Ya da işte bir yerleşim katmanı yok. Sadece bulmuşlar böyle.
Var mı? Rotamızı tam anlayamadım.
Var bize Yalıncak, Yalınca, Çeşme, bize Yalıncak.
Çeşme ve Yalıncak. Niye? Şunlar şey mi? Mezar taşı gözüküyor.
Toplanıyor.
Şey.
Bu köy köy mezarlığı.
Ha.
on iki Mart döneminde bu köy buradan kaldırıldı.
Eski Yalıncak köyü.
Yalıncak Köyü.
Şey on iki Mart'a kadar burası var mıydı?
bin dokuz yüz altmışlarda burada
İstimlak edilmedi mi
Vardı, vardı.
terk edilen bir
ODTÜ?
Kim?
köy var.
ODTÜ kurulduğunda.
Daha doğrusu
Ha, ODTÜ var ama köy de vardı orada.
Biraz sessiz olabilir misiniz?
Yani ODTÜ arazisi içinde on iki Mart orayı.
Sessizlik.
ODTÜ yerleşkesi kurulduğu zaman burada Yalıncak diye bir köy var. Yani şeylerde bin sekiz yüz seksenlerden beri hatta devam eden bir yerleşim. Ee, öncesi de var tabii.
İnsanlar pardon yaşıyor muydu insanlar?
Tabii tabii yaşıyormuş. Ee, sonra bin dokuz yüz altmıştan sonra bu alan istimlak edilmiş, ODTÜ arazisi içine katılmış ve köy buradan taşınmış. Dolayısıyla buradaki gördüğünüz taşlar da o köyün mezarlığına ait mezar taşları.
O köyün nereye taşındığı konu.